Merhabalar sevgili dostlar. Ben Caner Saltık. Kripto Bot and Gem kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda hem kendime hem de sizlere bir hediyem var. 2024 yılı için hazırlamış olduğum bir finansal kalkınma stratejisi planı var dostlar. Bundan sizlere bahsedeceğim. Bu planı uygulayabilmek için hazırlamış olduğum bir Excel var. Onu sizlere anlatacağım ve bu Excel'i de kanalımızın bütün takipçilerine, abonelerine ücretsiz bir şekilde hediye edeceğim. Şimdi çok fazla uzatmadan arkadaşlar videomuza devam edelim. Şimdi aşağı yukarı 6 aylık bir kanal, Kripto Bot and Gem kanalı. Bundan yaklaşık 5 ay önce ben bileşik getiri mucizesi diye bir video yaptım. Bu videoda bir simülasyondan bahsettim. Günlük %1 kazandığımız takdirde neler olabileceğini konuşmuştuk bu videoda. Böyle videoyu da açayım. Ben de videoyu tekrardan izledim. Açıkçası duygulandım. Bundan 5 ay önce saçlarım uzunmuş mesela. Burada bu videoda çok güzel yorumlar var dostlar. Bu yorumların içerisinde bir tane olumsuz yorum var. Tabii ki olabilir. Burada izleyicimiz demiş ki o kadar çok iyimsersin ki anlatamam. Günlük %1 kazanç hiç zor değil demek ki. Yani tabii izleyicimiz kripto para piyasalarında bot çalıştırmayı bilmediği için, bizi sürekli takip eden bir izleyicimiz olmadığı için bu şekilde yazmış olması da çok normal. Ben kızmıyorum. Bu arada bence haklı. Bence de normal bir şekilde trade ederek, insan psikolojisiyle, insan psikolojisinin zayıflıklarıyla trade ederek günde %1 kazanmak çok mümkün olmayabilir. Evet, belki bunu bir ay boyunca yapabilirsiniz ama piyasa bir günde verdiği her şeyi sizden alabilir. Biz botlar sayesinde botlarımıza DCA yaptırıyoruz. 3 Ocak'taki büyük düşüşte bile kasalarımızı büyüterek çıktık. Dolayısıyla günde %1'lik getiri botlarla mümkün olabiliyor arkadaşlar. Şu an kanalımızı takip eden, tavsiyelerimize uyan dostlarımız günlük minimum %1, %2 kazançlara sahipler. Dolayısıyla madem 2024 yılına girdik, yeni bir yıla merhaba dedik. Ben de bundan sonraki süreçte daha disiplinli, daha kağıt kalem usulü, daha yazarak devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ben kendimi bu disipline uydurmaya çalışacağım. Dediğim gibi dilerseniz bu Excel'i benden ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. İsterseniz videonun açıklamalar kısmına mail adresinizi yazarak, isterseniz Telegram grubumuza kaydolarak bu Excel'i ücretsiz bir şekilde edinebilirsiniz. Şimdi Excel'imiz ikiye ayrılıyor. Bir tarafta simülasyon var. Yani buraya yatırımınızı yazıyorsunuz. Günlük %1 kar aldırıyor. Son durumu söylüyor ve o gün ettiğiniz karı size gösteriyor. Sonra son durumdaki rakamı ikinci günün ilk başlangıç noktasına yazıyor. Gene %1 kar aldırıyor. Bu şekilde bu simülasyon devam ediyor. Bakın birinci ayın sonunda 2424 dolar olacak 2792 dolarlık yatırım. Daha sonrasında birinci ayımız bittiği zaman dostlar Şubat ayına geçiyor. Buradaki bakiyeyi alıyoruz. Şubat ayının ilk gününe yerleştiriyoruz. Bu döngü bu şekilde Aralık ayına kadar gittiği zaman simülasyonda başlangıç bakiyemizin 118.006 dolar olduğunu görüyoruz. Bu tarafımız dediğimiz gibi simülasyon. Excel'in sağ tarafına ise gerçek, kendi günlük verilerimizi işleyeceğiz. Örneğin 2792 dolarla başlamışım. Ocağın birinde %3.3'lük bir getiriyle 2885 yapmışım. Daha sonrasında ikinci günde bir miktar düşüş gerçekleşmiş. Buraya gördüğünüz gibi kırmızıya boyadım. Üçüncü gün 3 Ocak günü zaten muazzam bir gündü biliyorsunuz. Orada bir miktar düşüş gerçekleşmiş ki bu botlardan kaynaklı değil. Botlar 3 Ocak'taki o büyük düşüşte 14.50 ile 15.00 arasındaki düşüşte düşerken toplamışlardı. Düşüşün yükselişinde satmışlardı. Sadece Big Time botum satmayı başaramamıştı. Ben ona yanlış bir yerden ekleme yaptım. Dolayısıyla o günü zararda kapatmış olduk ama total olarak aslında karımız devam ediyordu. Dördüncü gün 4 Ocak'ta da arkadaşlar o Big Time işlemini kapatınca dördüncü günün hedefinin aşağı yukarı 16 dolar üstünde olduğumu görmektesiniz. Bugün 5. gün 5 Ocak. Bu akşam saat 12'de de buraya bugünün verisini işleyeceğim. Bu sütunu gece 12'de dolduruyorum. Daha doğrusu gece 12'deki veriyi buraya yazıyorum. Burada eklemeler, çıkartmalar olduğu zaman buraya yazıyoruz. Örneğin 3 Ocak günü ne olur ne olmaz diyerek Binance'daki bakiyemi OKEx'e transfer etmişim. Yine birkaç borsayla çalışıyorsanız buraya aynı şeyin, aynı Excel'in ikinci kopyasını yaptım. Siz 3 tane borsayla çalışıyorsanız buraya üçüncü kopyayı da yapabilirsiniz. Onun dışında diyelim ki dostlar bir ay boyunca günlük %1, %2, bazı günler zararla kapandı ama sonuçta ay sonuna geldiğimiz zaman hedefimiz tuttu. Hedefimiz neydi? 4424.38 dolarla bu ayı tamamlamayı hedefliyoruz. Bu hedef tuttu diyelim ki, hatta diyelim ki bu hedeften 300 dolar yukarıdayız. Ben şöyle bir strateji de uygulanabilir diyorum. Ay sonu buradaki rakamı buraya yazacağız.
Daha sonrasında buradan bir miktar para çekeceğiz. Ne kadar çekeceğiz? Bu rakamın kalacağı kadar çekeceğiz. Hedefimizi devir kısmına yazarak Şubat ayına devredeceğiz. Bu çekilen parayla da dostlar değerli olduğunu düşündüğümüz, Gem olabileceğini düşündüğümüz ya da projesine çok güvendiğimiz projelere, coinlere, tokenlere uzun süreli yatırım yapacağız. Yani ayın sonunda hedefin eğer ilerisindeyseniz ilerisinde olduğunuz miktarı çekip bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben bu şekilde yapacağım. Şimdi eskiler, atalar ne der? Bir şeyi yapmak istiyorsan önce kafanda hayal et. Hayal et ki o gerçekleşsin. Hayal et ki onu gerçekleştirmek için, o hedefi gerçekleştirmek için kendini disipline et. Aslında bu Excel en nihayetinde bir simülasyondur. Bu tarafı simülasyondur, bu tarafı bizim gerçek verilerimizden oluşacak. Bu bizi aynı zamanda disipline edecek. Benim buradaki en büyük kaygım aslında o. Her gün buraya verileri işlerken biz farkında olmadan kendi kendimizi disipline etmeye, risk yönetimimizi daha sağlam yapmaya, FOMO'ya kapılmamaya başlayacağız. Şunu da açık bir şekilde söyleyeyim dostlar. Günlük %1 almak piyasadan mümkün, evet. Ama şu da mümkün. Günlük arkadaşlarımız %1, %2 kar edince diyecekler ki neden %3 etmeyeyim, neden %4 etmeyeyim, riskimi biraz daha arttırayım. İşte öyle diyen arkadaşlarımız 3 Ocak'ta maalesef elendiler. Birçok arkadaşımız bizim ekibimizde değil, bizim ekibimiz belki Türkiye'de 3 Ocağı en hafif bir şekilde atlatan ekiptir. Ama sonuçta 700 milyon doların lik olduğu söyleniyor. O gün YouTube'da neredeyse hiç içerik üretilmedi, birkaç içerik üretici hariç. Bunlardan bir tanesi de bendim. Çok insanların canı yandı aslında o gün. Dolayısıyla FOMO'ya kapılanlar bot da olsa gene sermayelerini kaybedecekler. Dolayısıyla bu 365 günlük serüvende en önemli şey günlük %1'lik, %2'lik kazancı hedeflemek. Bunun üzerine çıkılırsa teşekkür etmek, şükretmek ama günlük %1, %2 kazanıyoruz. Aa ne güzel, riski biraz daha arttırayım dememek çok önemli. Bu disiplinle gidersek ben inanıyorum ki yıl sonunda hepimizin bakiyesi inanılmaz güzel noktalarda olacak. Bileşik getiri mucizesine inanalım dostlar. Ancak bileşik getirinin disiplinle hayata geçirilebileceği gerçeğini de unutmayalım. Kripto Bot and Gem kanalı olarak yeni yıl hediyem benim bu Excel'dir. Dediğim gibi ya yorumlara mail adresinizi yazarak ya da Telegram grubumuza üye olarak bu Excel'i benden edinebilirsiniz. Benim de sizlerden küçük ricam dostlar, lütfen videoyu beğenin, kanalıma abone olun, bildirimleri açın, videoya yorum yazın. Anlamadığınız, danışmak istediğiniz noktalarda sorularınızı yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz.
Kripto Bot and Gem Lisans isimli bir Telegram grubumuz var. Telegram grubumuz kesinlikle ücretsizdir ve Telegram grubumuz kesinlikle bir sinyal grubu değildir. Kripto para piyasalarında bot çalıştırmayı merak eden, bu konuda uzmanlaşmaya çalışan insanların oluşturduğu, fikirlerini paylaştığı, parametrelerini paylaştığı ortam inşa ettik orada. Sizler de davetlisiniz sevgili dostlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle.